Ağaçlara gizemli bir hayvan tırmanıyor. Ama bu sıradan bir tırmanış değil. Ama önce bu kedilerin sevimli olduğunu düşünüyorsanız beğenin ve abone olun. Eğer beğenmez ve abone olmazsanız bu kedilerden nefret ediyorsunuz anlamına gelir. Hayvanları seviyorsanız yoruma bir kalp bırakın. Değil. Bu yaratık ağacın gövdesinde ilerliyor ve karıncaları tek tek avlıyor. Sanki onları sayıyor gibi dikkatle seçiyor. Bilim insanları bu davranışı ilk kez kaydetti. Çünkü bu hayvan sadece karıncalarla besleniyor. Dilini yıldırım gibi uzatıyor ve karınca kayboluyor. Peki bu gizemli yaratık ne? Bir karınca yiyen mi? Yoksa bilinmeyen yeni bir tür mü? Cevabı öğrenmek için abone olmayı unutma.